İşte böyle deha insanlardır yani, hakikaten mükemmel bir yapı.
Deha demişken hocam, şimdi Mimar Sinan dedik ama bu Mimar Sinan bizim bildiğimiz gibi Sahn-ı Seman'da veya Süleymaniye'de yetişmedi, direkt Enderun'da yetişen biridir.
Evet.
Bir de bu medreseleri demişken büyük büyük medreseleri bir de Enderun ayrı bir olay. Yani artık orası da zirvelerinde zirvesini gördüğümüz bir yer.
Şimdi işte burada şöyle bir ayrım söz konusu. Yani Osmanlı'da medrese eğitimi mükemmel işliyor. Tıkır tıkır çocuk istediği yerde, istediği şekilde okuyabiliyor, vakıf karşılıyor ve önü açık. Yani eğer kabiliyet varsa mimarbaşılığını da yükselebilir, istediği makama, mevkiye gelebilir tabiri caizse. Yani bütün kapılar açık kendisine. İlim noktasında sınırsız bir krediye sahiptir Osmanlı milleti yani. Yeter ki okuyun. Kitap mı istiyorsunuz? İstediğiniz her eser önünüze seriliyor yani. Bildiğiniz gibi de gezmek mi istiyorsunuz? Gezeceğiz, göreceğiz diyorsunuz. Bütün imkanlar sağlanıyor. Böyle bir sistem. Peki gayrimüslimler nasıl olacak? Yani bu insanlar da bu ülkenin bir vatandaşı fakat İslami değerler bazında bir gayrimüslim bir Müslümana şey olamaz, amir olamaz. Dolayısıyla o çocuk da zeki, onun da hakkı var, bir şekilde ilerlemesi lazım. Nasıl yapacağız? İşte burada devşirme sistemi devreye giriyor. Çocuklar gidiyorlar, yani bir karabaşla beraber iki tane Osmanlı zabiti, bir tane alim, bir karabaş, iki tane de Osmanlı zabiti. Dört kişilik bir heyet, kim zaman üç kişilik bir heyet. Köy köy geziyorlar. Genelde Bosna taraflarından, Rumeli'den devşirilirler ki zeki olur. Oradaki biraz daha yapısal itibariyle. Giderler oradan. Çocukları tek tek 40 hanede bir hane olabilecek şekilde, bunu gerçi daha önceki derste biraz işledik herhalde.
Hı hı.
40 hanede bir olacak şekilde, eğer tek çocuksa, tek çocuklu bir aile ise alınmaz. Yani orada da şöyle bir şey söz konusu, ne kadar çocuğun ilerlemesini isteseler bile o hasrete dayanamazlar. Aileden çocuğu kopartmazlar. Filmlerde görüldüğü gibi zorla alınmaz çocuk. Yani ilginç bir şey. Ne kadar zeki olursa olsun, ne kadar veya işte bayansa ne kadar kabiliyetli, ne bileyim böyle bir görünüşü hoş olursa olsun, onlar imkansız, tek çocuksa devşirilmezler yani. Onun dışında dediğimiz gibi
Bu aileyi düşündüğü için tabii.
aileyi düşündüğü için yani çocuğunu alıyorsunuz elinden, böyle bir şey söz konusu olamaz. Dolayısıyla o hasreti çekecekler yani. Çocuk da çekecek. Eğitiminde dezavantaj olacak yani senin için. Çünkü bir çocuğu alıyorsunuz, eğiteceksiniz. Aileden koparmışsınız. Annesi babası var, kardeşi yok, hiçbir şey yok. O çocuk da yani ruhsal bağlamda hoş olmayacak.
Hı hı.
Dolayısıyla ona göre bir sistemleri var.
Yani sanki böyle köle olarak kaçırıp getiriyorlarmış gibi. Halbuki siz demiştiniz daha önce.
Zorla veriyorlardı. Rüşvet teklif etmeye çalışan çok kimse vardı yani. Hatta çocuk eğer zekiyse, ciddi bağlamda bir ışık vaat ediyorsa çocuk, ailesini her türlü tatmin de ediyorlardı yani.
Benim oğlumu da alın diye veya çocuğumu
Ne gerekiyorsa veriyorlar, önüne seriyorlar.
alabilmek için değil mi çocuğu?
De alabilmek için yani diyorlar tamam bağ bahçe nedir, vergiden muaf tutalım sizi, şöyle yapalım böyle yapalım, yeter ki verin yani. Çocuğunuzu bak gelecek vaat ediyor bu. Şimdi böyle bir şey söz konusu. Osmanlı'da hatta yapılan imtihanlar bağlamında
Bu çocuklar tabii ki hani alelade çocuklar değil, rastgele veya kurayla da seçilmiyorlar.
tabii
Bunların Belli bir imtihana sokulup bunların zeka seviyesi veya kabiliyetleri falan nasıl ölçülüyor? Yani nasıl tespit ediliyor gittiğimiz zaman Rumeli'de?
Şimdi bu çocuklarda özellikle mesela Sokullu Mehmet Paşa'nın hikayesi çok harikadır bu konuda. Bosna'nın Sokoloviç köyünden devşiriliyor kendisi. Hatta şu anki ismi farklıydı, aklımda değil şimdi. Oradan devşiriliyor. 40 haneli bir hane dediğimiz gibi geziyorlar. Çocukları tespit ediyorlar. Diyorlar ki merkez kaziyenin, kazanın, merkez kasabanın ortasında sınav yapılacak. Tamam mı? Tamam, şu saatte şu gün hazır oluyorsunuz. Çocuklara söylüyorlar. Aileleriyle beraber sınava katılıyorlar. Günümüzde olduğu gibi yani.
Hı hı.
Aileleriyle beraber gidiyorlar. Sınav çok ilginç. Bütün ulema dizilmiş. Dediğimiz gibi o ilmi kıyafet bilen zatlar dizilmişler.
Hı hı.
Çocuğun boyundan vesaire her şeyinden. Hani bazen böyle dalga geçme olur ya.
Fiziğini de inceliyorlar galiba.
Çok uzun boyluları almıyorlarmış diye. Sokullu için geçerli değil mi? Çok uzundu kendisi yani.
Hı.
Hatta bazı minyatürler var görüyoruz. Kanuni Sultan Süleyman ata binmiş. Sokullu'yla hemen hemen yan yana. Sokullu yürüyor. İlginç bir şey yani.
İyi.
Çok uzun bir zattı ama muazzam zeki bir zattı yani Sokullu Mehmet Paşa. Dolayısıyla kendisinin tespiti, masalar kurulmuş, uzunca masalar. Birer kap çorba koyulmuş karşılıklı. Sapları uzun kocaman kaşıklar koyulmuş böyle. Hadi bakalım imtihan buyurun, nasıl içeceksiniz? Bütün ulema izliyor çocukların tavırlarını. Kimisi alıyor dibinden kaşığı içmeye çalışıyor fakat yan taraftakine zarar veriyor. Onu düşünmüyor bile. Kimisi ucundan tutmuş denk getirmeye çalışıyor, içmeye çalışıyor. O da beceremiyor vesaire. Bunları gören uzakta iki çocuk fark ediyorlar ki bir tanesi kaşığın ucundan tutmuş. Karşı tarafın tasına daldırıp ona içiriyor. Diğeri de aynısını buna yapıyor. Hemen yanlarına gidiyorlar. Diyorlar ki siz nedir ne değildir bu sistemi nasıl şey yaptınız? Bir tane çocuğun hiç ses çıkmıyor. Diğeri diyor ki o karşımdaki sarışın öğretti bana. Bakıyorlar o çocuk işte Sokullu Mehmet Paşa. Derhal kendisini dediğimiz gibi eğitim için payitahta gönderiyorlar ve ciddi bir eğitimden geçiyor kendisi. Burada Enderun Mektebi, Enderun biraz daha böyle Farsçaya yakın bir kelimedir. Farsçadan müştak bir kelime. Aslında enderin manasına da geliyor.
Ha, Derun bildiğimiz şey.
Enderun, enderin yani.
Hı.
Enderin manasına da geliyor. Bunlar hakikaten ilmi en derin şekilde işleyen insanlardır. Yani biraz esprisel yönü bu şekilde.
Hı hı.
Okudukları kitapların haddi hesabı yok. Yani bende vardı bunların bir listesi. İşte kim hangi kitap okuyor, kimin eserlerini.
Hı. Ama dediğiniz gibi tabii bir tane seçiliş örneğini anlattınız.
Yani
Bunun gibi yüzlerce deha insanın tek tek tespit edilip oraya toplandığını ve orada
tabii dediğiniz gibi. Bir de Enderun 7 sınıftan oluşuyor toplam.
hı hı.
Küçük oda, büyük oda.
Bunlar nasıl bir eğitim görüyorlar orada?
Bunların eğitimi hakikaten mükemmel. Şimdi küçük oda, büyük oda, kiler, hazinedar, onun dışında Has oda gibi isimlere ayrılıyor. 7 sınıftır bunlar. Bunlar ilk etapta alınır alınmaz dediğimiz gibi yine farklı imtihanlara tabi tutuluyorlar. Bir kere 4 farklı eğitim şekilleri vardır. Bir tanesi ruhsal bağlamda bir eğitim söz konusu. Yani öncelikle bunlar belli başlı köklü ailelere yerleştirilirler. Ailelerin yanına verilirler. Türk kültürünü bir öğrensin için. Birkaç senelik böyle bir eğitimleri söz konusudur bunların. Türk kültürünü ve İslam'ı biraz benimsesinler diye. Dolayısıyla bu kendilerinde sağlandıktan sonra Enderun Mektebi'ne alınırlar. Büyük oda ve küçük oda başlıca dediğimiz gibi buraya yerleştirilirler. Çocuklar ilk etapta buraya girer girmez dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim başta olmak üzere ciddi bağlamda ilimler elde ediyorlar. Bunun için dediğimiz gibi işte kelam ilmi olabilir, mantık, meani, beyan, bedi, hikmet dersleri de alıyor kendisi. Coğrafya, hendese, mühendislik ilimleri de alabiliyorlar. Onun dışında şiir, feraiz, fıkıh ile alakalı. Ondan sonra dediğimiz gibi hem dini hem fenni ilimler bazında ciddi bir yüklenme var bunlara. Yavaş yavaş tabii bunlar. Yani ilk etapta meani, beyan, bedi, emsile bina avamil maksut hisar. Bugün medrese eğitiminde yapılan aynısı Enderun Mektebi'nde okutuluyordu yani. Emsileden başlanır. Emsile bina avamil maksut hisar kafiye. Ondan sonra Telhis kitabı zaten 3 bölüm. Onu da komple okuturlardı. Ondan sonra fakat bizim medrese eğitimindeki kitaplar ve yan yardımcı kitaplar okutuluyordu. Mesela bizim medreselerde son okutulan kitap Molla Hüsrev'in şey kitabı vardır. Usulü Fıkıh. Meşhur. Miratül Usul kitabı var Molla Hüsrev'in. Miratül Usul kitabı yanı sıra Eddurel ve Gurel de okutuluyordu kendilerine. Yani aynı zatın birkaç eseri de okutuluyor. Dediğimiz gibi hem manevi hem zahiri yani fenni ve dini ilimler bağlamında yetiştiriliyorlardı bunlar. Onun dışında bedensel bağlamda da geliştiriliyorlardı. Yani her gün bir beden eğitimi söz konusudur bunlarda. At binmeyi tam öğrenecek. Dolayısıyla büyük oda ve küçük odada daha çok at binme, bedensel eğitim, bir de kısaca emsile, bina, avamil, maksut diyelim tabiri caizse. Yani basit ilimler. Bunlar öğretiliyordu kendilerine. Basit dediğim estağfurullah yani biraz daha kolay ilimler. O bağlamda kendilerine eğitim veriliyor. Onun dışında tekrar at binme, güreş vesaire bunlar devam ediyor. Beden eğitimi ciddi bir sıkılıkla. Yani bugün bizim işte SAT komandoları vesaire derler ya, o ciddi eğitimler söz konusu. Bunların hepsi bunlara uygulanırdı yani kendileri o kadar zorlardı kendilerini. Geliştirirler. Çünkü ileride vezir olacaklar. Stratejiden çok ordunun başında da hareket edecekler. Bu özellikle klasik dönem için çok önemli bir şeydir yani. Beden eğitimine de önem verirlerdi. Ruhsal eğitim bağlamında da dediğimiz gibi bir tariki bir meşreple eğitilirlerdi kendileri.
Tarikata yöneliklerdi. Bir de tabii ruhsal eğitim bağlamında çocuklara mutlaka bir temizlik söz konusudur. Yani ilk girdiklerinde özellikle helaların temizliği bir ekibe verilirdi. Yani küçük oda, büyük oda. İşte helalar, banyolar vesaire buranın temizliği bunlar da idi. Mutlaka Osmanlı Devleti'ne baktığınızda o bütün meşhur paşalar veya bütün vezirler veya işte ne bileyim kubbealtı vezirlerinden o başbakan seviyesindeki adamlar tuvalet yıkamıştır zamanında, yani o kadar.
Hep bir oradan geçmiştir diyorsun.
Mutlaka geçecek. Niye? Yani halkın her türlüsünün halinden anlayasın diye. Güzel bir eğitimdir. Hem kitabi olarak eğitimleri alıyorsunuz hem de yapmış olduğunuz hareketler. Temizlikler onlardan sorumlu. Onun dışında işte bazı odalar vardır. Mesela kiler vardır. Kiler bölüğü vesaire falan. Sınıf sınıf isimleri değişir bunların. İşte seferler vardır, hazinedarlar vardır. Bunların hepsinin farklı farklı vazifeleri var. Bir yandan da ilimleriyle devam ediyorlar. Kimisi işte avludan sorumludur, iç avludan. Oranın güvenliği, kapı nöbetleri vesaire onları tutarlar. Kimisi gelen giden heyetleri karşılar. Bir sınıf. Bütün hepsinin ayrı görevleri var. Mesela nöbetçi gibi işte bugün iki gün, yani bugün ikiniz karşılayacaksınız. Yarın ikiniz karşılayacaksınız gelen misafirleri vesaire. Dolayısıyla Osmanlı'ya gelen heyetlerin yanında da izlem şansınız oluyor. Yani gözlem yapabiliyorsunuz. İşte Macar heyeti gelmiş. Onu siz gidiyorsunuz alıyorsunuz. Padişahın huzuruna kadar eşlik ediyorsunuz. Adamlar ne konuşuyor, nasıl çıkıyor, hangi hareketleri sergiliyorlar. Bu ciddi bir eğitim söz konusu.
Bir de karşıdaki ülkeyi sadece o gözlem heyetiyle bile etkilemek var yani işin içinde.
Tabii yani.
Bizim hani nöbetçi dediğimiz adamlar bile bu seviyede gibi.
Dediğiniz hem alimler dediğiniz gibi yani zahiri batını ilimlerde muazzam dereceler elde etmiş hem alimler hem civan mert delikanlılar dediğimiz gibi seçerken sadece zihni yapısı değil fiziksel özelliklerine de bakılır, kusur olmayacak vesaire falan. Dolayısıyla civan gibi delikanlılar karşılıyorlar onları. Adamlar da bir şok etkisi tabii.
Tabii bir heybetle geliyor yani.
Dediğiniz gibi nasıl bir şeye geldik ülkeye yani dediğiniz gibi. Dolayısıyla sonrasında yavaş yavaş mesela hazinedar odası vardır. Sınıflardan bir tanesi. Bunlar hazineyle alakadar sınıftır. Kaşıkçı elmasından tutun padişahın özel farklı ülkelerden gelmiş olan işte zümrütlü hançerler, meşhur Topkapı Sarayı'nda bugün ziyaret edilen ne kadar mücevher varsa hepsi bunlara emanet edilir. Önemli bir şeydir. Yani baktığınız zaman bir medrese talebesisiniz. Hatta kökünüzde farklı bir dine mensup olmak var. Fakat öyle bir değer görüyorsunuz ki adam sana hazinesini emanet ediyor. Daha ne yapsın yani? Hakikaten mükemmel bir şey yani. Bir sonraki çok daha farklı. Has oda iki görev vardır bunların. Bir padişahın hizmeti, has hizmetidir. Has oda o yüzden derler zaten. Padişahın hizmetinde bulunmaları hasebiyle. Bir has odadır. İkincisi yani has görevdir padişahla alakalı. Bir ikincisi de kutsal emanetlerin bakımlarıdır. Hırkayı şerif size emanettir. Sakalı şerifler, saçı şerifler size emanettir. Onun dışında Kabe-i Muazzama'dan gelen o mukaddes emanetler. Kabe'nin örtüsünden tutun hepsi size emanettir. Yani bütün mukaddesat onların itinayla tozunu alırsınız, ilgilenirsiniz, bakımını yaparsınız. Bir yandan da kimisi padişahın işte rikaptara, silahtara diye artık A ünvanıyla beraber anılmaya başlarlar.
Misal rikap tarağı vardır. Padişahın atının yularını tutar. Onun dışında silah tarağı vardır. Padişahın hemen sol yanında gezer, silahını taşır padişahın. Onun dışında dediğimiz gibi yani farklı farklı isimlerle has odabaşı vardır. Bunların sınıf başkanı odur kendisi. Ve padişahla görüşebilecek bütün onaylar vesaire hepsi bunun elinden geçer yani tabiri caizse. Büyük makamlardır bunlar. Berberi vardır, has berberi. Dolayısıyla düşünün ya, kellenizi emanet ediyorsunuz adama artık o kadar ileri seviyede ve bir sene sonra eğer isterse en düşük vezirlik rütbesiyle oradan mezun olurlar. Yani en düşük bakan seviyesinde çıkıyorsunuz. Şimdi böyle bir sistemden bahsediyoruz. Dolayısıyla gayrimüslimlerin eğitimi de bu şekilde önemlidir yani.
Müthiş.